Motosiklet sürücüsü Burcu Yıldıran, doğum gününde sırtına "Bugün benim doğum günüm. Kutlamak için kornaya bas" yazılı kağıt asarak yola çıktı ve ortaya bu görüntüler çıktı.
Çok da bir amaç için yapmadım ama kendimi tamamen mutlu etmek içindi. Çünkü biraz kötü bir dönemden geçiyorum. Motor da iyi geldiği için bütün hayatımı motorla birleştirip neler yapabileceğime bakıyorum sadece. Ben evden çıktıktan hemen sonra ilk ışıklarda inanılmaz bir tepki aldım. Hani benim kafamdaki şey bir kişi kutlar, iki kişi kutlar. Hani çok insanların açıkçası umurunda olmaz diye takındığım bir tavır vardı. Ama ilk ışıklarda gördüm ki hani 10 arabanın 9'u aynı anda korna basıp gerçekten doğum günümü kutlayınca ben de bir şaşırdım. Hani insanlardaki enerjiyi görebildim açıkçası. Böyle teşvik etmek de çok mutlu etti beni. Evet, onu galiba yaşımdan kaynaklı verdiler. Yaşımı bilmiyorlardı ama küçük zannetmiş olabilirler. Bir beyefendi işte küçük bir miktar bir para verdi. Doğum günümü kutladı sağ olsun. Trafikte gören birisi çikolata verdi. O da çok güzeldi. Onun dışında geri kalan herkes çok güzel bir şekilde doğum günümü kutladı. 20 lira bir şey değil. <laughs> Genel olarak motorsuz hiçbir şey yapmıyorum. Normalde kabin memuruyum ama şu an çalışmıyorum. Farklı bir işim var. Şu anlık idare ettiğim. Onun dışında evdeyim genel olarak. Şu an bir planım yok ama anlık gelişen şeyler bunlar. Aslında bir beklenti için bir şey yapılırsa o çok karşılıklı sonuçlar elde etmiyor. Ben sadece mutlu olduğum şeyi yapmak istediğim için böyle bir şey yaptım. Seneye bilmiyorum aklıma ne gelir ama farklı bir şey olacağına eminim. Gene motorla alakalı olacak zaten. Onu hiç beklemiyordum. Kendi sayfamda en fazla hani 1 milyon, 2 milyon olabilir diye düşündüm. Kendi sayfamda daha az izlenip diğer bütün sayfalarda 2 milyon, 3 milyon izlenince